Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuluçka makinesine yumurta koyduk ve 21 gün sonra çıkacak. Annem orada, babam burada, ben de buradayım. 21 gün sonra çıkacak. Dediğim gibi. Merhaba. Evet arkadaşlar, 23 gün sonra çıkacak. Gördüğünüz gibi 23 gün sonra çıkacak. Bay bay.
Her gün gün ve gün çekeceğiz. Videolarımızı atacağız. Bizi takip edin ve kanalımıza abone olun, değil mi?
Evet.
Her gün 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 ve gün takip edip çıkan yavruları sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün babamla biz kuluçka makinesine işte gördüğünüz gibi yumurta koyduk. Ve o yumurtanın içinden 23 gün sonra herhalde yumurta çıkacak. 23 gün sonra görüşmek üzere.
<laughs> 2, 3.
Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz kuluçka makinesine civciv koyduk. Civcivler 23 gün sonra size bakacağız.
Kuluçka makinesine yumurtlayacağız.
Her gün video çekeceğiz.